Allah yar ve yardımcımız olsun. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim ben dil aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Arkadaş yurduna alçakları uğratma gün Sibel et gövdeyi bu hayasızca akın. Doğaraktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Kim bu cennet ki pedo şu eda kuş kıracak toprağı zıksan şu eda canı canlı bütün varını alsın da uya etmesin